Merhaba dostlar, yeni programımıza hepiniz hoş geldiniz. on üç Şubat Pazar günü bülteniyle karşınızdayız. Bugün gerçekten birbirinden güzel maçlar var. Dop dolu bir bülten bizleri bekliyor. Yaklaşık on on bir tane müsabakaya burada bu videoda yer vereceğim. Ee, arkadaşlar dün Galatasaray Kayserispor mücadelesinin skorunu doğru tahmin etmenizi istemiştim ki bayağı bir arkadaşımız doğru şekilde tahmin etmiş. Onları da buradan kutlarım. Ee, onlarla da iletişime geçtik. WhatsApp misafirhane grubumuza ağırlayacağız Şubat ayı boyunca ve arkadaşlar bu ara da e, WhatsApp gruplarımıza e, son haftalar olan yoğun ilgiden dolayı da teşekkür ederim. E, birçok kardeşimiz WhatsApp grupları, gruplarımıza geldi. Özellikle son birkaç haftadır. E, buradan da onları onlara teşekkür etmeden geçmeyeceğim. E, ve bu arkadaşlar bu arada WhatsApp gruplarımızda iyi gidiyoruz. E, dün paylaşmış olduğumuz toplamda altı kombin vardı. Bunun dördü başarılı bir şekilde geldi. Günün basketbol kombini, günün kale kombini ki günün basketbol ve kale kombinleri genelde bizim yani yüzdelik olarak yüzde seksenin altına düşmediğimiz başarı yönünden kombinler ve iki adet de günün ideal kombini başarılı bir şekilde geldi. Günü altıda dörtle kapatmış olduk. Şayet sizler de WhatsApp gruplarımıza gelmek isterseniz videolarımızın altında iletişim adreslerimiz mevcut veya katıl butonundan üyelik alarak da gruplarımıza gelebilirsiniz. Veya sormak istediğiniz bir şey varsa WhatsApp iletişim numaramızdan da bize yazabilirsiniz. Diyerek hemen maçlarımıza geçeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bülten dolu dolu bayağı bir maç derledik. Geleceğine yürekten inandığımız maçlar, aynı fikirde olduğunuz maçları sizler alıp cımbızlayıp birer kombin haline getirebilirsiniz. Geçelim hemen ilk maçımıza. Hartberg Admira Wacker mücadelesi arkadaşlar. Lig, Hartberg yine e, gollü karşılaşmalar çıkarıyor ki daha önceki seneler çok kez e, bu ekranlarda e, Hartberg Admira Wacker maçlarını yorumlamıştık. E, bu mücadelede arkadaşlar ben yine gol bahsine gideceğim. İki takımdan da gol bekliyorum. E, buradaki ana tercihim karşılıklı gol var yönünde olacak. Buna açılan oran bir elli beş. Aynı fikirdeysek yine kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Bugün bültende çok göz önünde olan bazı maçlar var. Bazı değinmeyeceğimiz maçlar da var. Ki çok göz önündeki maçlarda sürpriz sonuçlar da çıkabiliyor. Ha burada Liverpool gibi e, bazı maçlarda değerlendirdik, değerlendirmedik değil. E, diyerek hemen diğer maçlarımıza da geçelim. E, Burnley Liverpool diğer maçımız arkadaşlar. E, Liverpool'un biliyorsunuz önünde bir Inter maçı var. E, bu maçın hemen üç gün sonrasında Inter'le e, deplasmanda Şampiyonlar Ligi mücadelesine çıkacak e, Liverpool.
Ee, bu maçta arkadaşlar ben Liverpool'un skoru ilk yarıdan koparıp e, yani bazı oyuncularını da dinlendirmek isteyeceğini düşünüyorum. Hatta bu, bu maça birkaç rotasyonlu da çıkabilir Inter. Bu mücadelede e, alınabilecek tercihler e, ilk yarı iki olabilir. E, ki benim buradaki ana tercihim bu yönde değil. Bu, benim buradaki ana tercihim maç sonu iki ve dört buçuk gol altı yönünde. Liverpool'un kazanacağı, beş gol çıkmayacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. Dediğim gibi Inter maçı var hemen üç gün sonrasında ve bazı oyuncularını da dinlendirmek isteyecektir Liverpool. E, maç sonu iki ve dört buçuk altına açılan oran bir kırk bir. Geçelim hemen diğer maçımıza. Hellas Verona Udinese mücadelesi arkadaşlar. Udinese çıkış arıyor. Ee, son hafta e, ligde oynadığı Torino'ya karşı da iki sıfır galip gelmişlerdi. Ee, bu maç e, özelinde ben Udinese'nin risk alarak oynayacağını düşünüyorum. E, Hellas Verona'ya gelecek olursak gol yollarında ne kadar etkili olduğunu hepimiz biliyoruz. Daha önceki programlarda da çok kez değerlendirdik Hellas Verona'yı. Ben bu mücadelede en az üç golün çıkacağını düşünüyorum. Hellas Verona cephesinden ve Udinese'den gol beklediğimi belirteyim. iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Buradaki benim öncelikli tercihim iki buçuk gol üstü yönünde. Buna açılan oran bir yetmiş dört, gayet de güzel bir oran var. Aynı fikirdeysek yine bu maça da kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. Almanya ile devam ediyoruz. Union Berlin Borussia Dortmund mücadelesiyle. Ee, Union Berlin tam bir iç saha takımı arkadaşlar. Ee, bu mücadelede ben Dortmund'u zor anlar bekleyeceğini düşünüyorum. Ee, tabii ki Dortmund'dan hepimiz gol bekliyoruz. Ee, burada e, bence alınabilecek en ideal tercih karşılıklı gol var şeklinde olacaktır. Union Berlin evinde boş geçen bir takım değil. E, Dortmund'da son oynadığı Leverkusen maçını e, hatırlayacağınız üzere beş iki mağlup olmuştu. E, gol yollarında ne kadar etkili olsa da hala defansif sıkıntılar devam ediyor Dortmund'da. Union Berlin bunları değerlendirir. Benim öncelikli tercihim karşılıklı gol var şeklinde olacak. Buna açılan oran bir kırk altı. Yine dilerseniz kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. Leicester City West Ham mücadelesiyle devam ediyoruz. Biraz hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Maç bayağı çok. Leicester City West Ham mücadelesiyle devam ediyoruz. Yani Leicester City gol yollarında ne kadar da iyi olsa savunma zaafları da bir o kadar kötü bir takım. Ee, yalnız ben bu mücadelede West Ham'a karşı gol bulabileceklerini, yalnız skoru koruyamayacaklarını düşünüyorum. Burada maç karşılıklı gol vardan iki buçuk gol üstüne taşınacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki ana tercihim iki buçuk gol üstü yönünde olacak. Buna da açılan oran bir elli iki. Aynı fikirdeysek yine kombinlerinizde yer verebilirsiniz.
Geçelim diğer maçımıza, Espanyol Barcelona mücadelesiyle devam ediyoruz. Ee, bu maçta kağıt üstünde tabii ki favori Barcelona. Ee, yalnız ben e, bunun bu kadar kolay olacağını sanmıyorum. Ee, Espanyol iyi oynayan bir ekip, iyi bir kadrosu var ve evinde boş geçmeyecektir. Bu mücadelede ben Barcelona'ya karşı gol bulacaklarını düşünüyorum. Burada taraf bahsini açıkçası ben riskli buldum arkadaşlar. Ee, Espanyol'un evinde gol bulma potansiyeli yüksek bir takım. Bu mücadelede yine ana tercihim, öncelikli tercihim karşılıklı gol var şeklinde olacak. Buna açılan oran bir elli dokuz. Barcelona'dan tabii ki hepimiz gol bekliyoruz. Burada Espanyol'un da golüne güvenmek istiyorum. Açılan oran karşılıklı gole bir elli dokuz. Geçelim diğer maçımıza arkadaşlar. Hollanda ile devam ediyoruz. Ajax Twente mücadelesi. Ee, Ajax P S V'nin iki puan, e, üzerinde, e, ve maç eksiğine rağmen, e, liderliğini sürdürüyor. E, ligin son maçında Vitesse'yi beş sıfır mağlup, deyim yerindeyse darmadağın etmişlerdi. E, ben bu, bu maçta da yine gollü, bu maçın da yine gollü geçmesini bekliyorum. Twente'de skora katkı verebilecek bir takım. Hatta Twente'ye on bir gibi bir oran açılmış. Neden açılmış bilmiyorum. Tamam, Ajax formda ama Twente de boş bir takım değil. Bu mücadele iki buçuk üç buçuk gol üstüne aday bir maç arkadaşlar. Ben burada biraz ideale gittim. Burada sizlere en düşük oranı vereceğim. bir otuz ki daha önceki, az önceki bahsettiğim maçlarda genelde bir elli, bir yetmişlerde. Burada tek düşük oranımız bu olacak. Ajax'ın iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Ajax Twente mücadelesinin iki buçuk gol üstü burada benim öncelikli tercihim. Geçelim diğer maçımıza. Kasımpaşa Alanya ile devam ediyoruz. E, Alanyaspor Feroli'ye, Feroli ile iyi bir çıkış yakaladı. Bunu e, hemen hemen her değerlendirdiğimiz e, videomuzda bundan bahsettik. E, Kupada Adana Demir'i elediler. E, yani Kasımpaşa'ya gelecek olursak yense de yenil, yenilse de pozitif futbol oynayan bir takım. Daha önce e, yani Trabzon'a, Antep'e mağlup olduğu maçlarda dahi e, iyi, iyi futbol oynayan taraftı. E, ben bu mücadelenin yüksek tempoda geçmesini düşünüyorum. Burada yine benim ana tercihim goller yönünde olacak. Burada iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Benim öncelikli tercihim iki buçuk gol üstü yönünde. Buna da açılan oran bir altmış dört. En az üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Ve son maçımız arkadaşlar. Lens Bordeaux, Fransa Lig birden bir mücadele. E, Lens iyi bir e, ivme yakalamıştı. E, son iki hafta biraz düşüşe geçtiler. E, Bordeaux karşısında evlerinde galip gelip bu çıkışını sürdürmek isteyeceklerdir ki e, Bordeaux'ya Bordeaux'ya gelecek olursak arkadaşlar ben yani Bordeaux'un kadro kalitesini bu ligde gerçekten yetersiz buluyorum. E, daha önceki çıktığı birçok mücadeleyi izledim. Yani elinden geleni yapıyorlar.
Yani galip gelmek için elinden geleni yapıyorlar ama güçleri belli. Bu mücadelede ben Lens'e karşı koyamayacaklarını düşünüyorum. Burada benim ana tercihim maç sonu bir yönünde olacak. Buna da açılan oran bir otuz beş arkadaşlar. Dediğim gibi Bordeaux son dört beş haftadır ne yaparsa yapsın bir türlü o istenilen, beklenilen galibiyeti alamadı. Kadro derinliği buna da yeterli değil açıkçası. Lens evinde kazanır diyorum. Açılan oran bir otuz beş. Evet arkadaşlar, on üç Şubat e, Pazar günü, Pazar günü bülteniyle karşınızda olduk. E, Biraz hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Fazla da vaktinizi almak istemedim. Bayağı bir maç vardı. E, Yazdığımız gibi gelsin. Her şey gönlünüzce olsun.